Bu benim Rize'min gülü. Tam on iki sene buna çalıştım. Hayat çok kolay bu şekilde. Yol paran yok, kiran yok. Ne aklına ne geliyor her şeyi say. Yaş yetmiş, iş bitmemiş. Koku diye bir şey yok arkadaşlar. on bir yıl boyunca evin etrafında bir tane hayvan gübre kokusu olmaz mı? İşte hepsi bu. Bunun sayesinde Rabbim bu kadar büyük nimet vermiş. Haydi bir koşalım, haydi bir koşalım, haydi. İnsanın için ancak çalıştığı var. Ve çalıştığının karşılığını mutlaka görecek. Bu sözü kim veriyor? Allah veriyor. Çocuk altını ıslattığı zaman bakın bir idrar dediğin zil otomatik devreye giriyor. Çalışmak bu işte. Dünyaya paraya değer verirsen para senden uzaklaşır. Parayı elinle itersen tersine o sana yaklaşır. yetmiş bir yılından beri de bu işin içindeyim. Aşırı seviyorum. Bir geç bakayım babaya. Babaya bir bakayım. <laughs> Gel babası, gel. Terledim çocuğum. Babası. Sen çok mu terledin çocuğum? Babanın canı. Tamam. Şimdi burayı da açayım ben. Geç, geç şunu. Baba geç. Geç, geç şunu ne baba. Babanın canı. Ben, ben çaldım buraya. Niye bağırdın? Misafirler geldi. Sen ne kadar kötü bir şey oldu biliyor musun? He. Ay yavrum. Bu babanın yarısı. Bu benim Rize'min gülü. Tam on iki sene buna çalıştım. on iki yıl sonunda Rabbim bana böyle dünyanın en iyi şeyini, dünyada iki tane var buna. Bir bu, bir de o. Bana ait. on iki yıl çalıştım. Çalışana Rabbim veriyor. Ve en leyse lil insane illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. İnsanın için ancak çalıştığı var. Ve çalıştığının karşılığını mutlaka görecek. Bu sözü kim veriyor? Allah veriyor. Koku diye bir şey yok arkadaşlar. Şehirden kalkan bu hayvancılık tekrar şehre inmeli. Bu olmazsa dünyada hiçbir gıda olmaz. Bütün yediğimiz gıdaların ana maddesi budur. Çalışmak bu işte. Dünyaya paraya değer verirsen para senden uzaklaşır. Parayı elinle itersen tersine o sana yaklaşır. Buna çok dikkat edin.
Dünya malına meyletmeyin. Dünya malı hiçbir şey. Bugün e, elli beş günlüktür. iki gün, üç gün sonra sütten keseceğim onu. Arpasıyla yükleyeceğim ona. E, üç gün sonra buraya olsanız bir avuç dolusu parazit dökecekler. Bakın şu hayvan bir kilo kuru arpanın karşılığı hasılı besliyorum onu. Günde iki kilo veriyorum ona. Oysa otla beslesem ona en azından on kilo ot vereceğim ona. Otun kilosu şu anda Rize'de on beş lira. Ne eder? yüz elli lira on kilo. Arpanın kilosu on beş lira. Ne eder? otuz lira. yüz yirmi lira ne günahı var? Sonra buna arpa hasılı ottan on üç kat daha değerli. Lütfen bunları öğrenin, bilin ve yapın. Ülkeme, ülkeme herkese söylüyorum. Arpa hasılı hayvan bakımında bu kadar önemli. Bunu ben anlatıyorum. Anlatmaya devam ediyorum. Ölene kadar bunu anlatacağım. Ne bu elime aldım. Canlı canlı gördünüz. Koku diye bir şey yok. Bundan daha öte bir şey olur mu arkadaşlar? Zahmet buyurdunuz, ta buraya kadar geldiniz. Benim çalışmalarım yerine görmek için size bunun için çok teşekkür ediyorum. Bütün insanlık adına teşekkür ediyorum. Bakın tüm Türkiye'ye sizin sayenizde tekrar duyurmak istiyorum. Kobe diye bir et var. Kobe eti. Japonların. Kobe etini üretti. Kobe etinin kilosu dört yüz dolarla bin iki yüz dolar arasında değişiyor. Eline aldığın zaman tut onu kendi kendine pişiyor. Ben bu hayvanımın etlerini on dakikada her yemekte pişiyor. Ba- başka yerden et alırsam eğer almıyorum da aldığını kabul et. Bir saatte yemeğin et pişmiyor. Koyduğu gibi duruyor. Tarım İl Müdürlük'te her yere gittim. Etimin kalitesini ölçtürecek bir yer yok Türkiye'de. Bir günden daha az olan bu dünya hayatında herkes boşuna geçiriyor bu hayatı. Vel asr innel insane lefî husr. Allahu Teala asra yemin ediyor. İllellezine amenu ve amelü salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Geçen e, benim sevdiğim bir arkadaşım var. E, bu lokma tatlı yapıyor. Lokma tatlı da biliyorsun çok e, yağ gerektiriyor.
Tabii.
Kocaman yağlar şey diyor. Dedim bana teneke yağ alayım sana. Yak onu, işini kullan. Onu kullanılmış yağ bana ver dedi. Bana baktı gözlerime. Niye dedi? Öbürünü kullan yok dedim. Yanmış olmazsa hayvan üzerine etki bırakıyor. Çıkmıyor. Hani yağ güreşçiler gibi. Yıkanması zor olur. Bunlar şimdi lokmadan artan yanmış yağlardır. Koyuyorum buna. Böyle bir yere bir sinek gördüğüm zaman, mesela sinek var mı burada? Odaklan. Tamam mı? Ah.
Gitti.
Bitti o kadar. Bak şurada var.
Şurada bak.
Heh, bak. Daha usamaz. Kaldı bakın işte. Bak, şey edecek yere yığılır. Daha kendini taşıyamaz. Bitti. Bunlar e, hayvana en ufak zarar vermiyor. E, hayvanın memeleri en hassas noktasıdır.
Evet.
İltihap kapmıyor. Yoksa kocaman şişer, paramparça olur. Yaylalarda hayvanlar perişandır.
Hmm.
Zaten yaylaya hayvan çıkmaz. Hayvan böyle yirmi dakikada doyacak karnını, en fazla yarım saatte doyuracak karnını. Doyurduktan sonra yattığı yerde geviş getirip enerjiye çevirecek onu. Devamlı yaylada dolaşan hayvan ne zaman geviş getirecek? Yediğini ne zaman tüketecek? Git yaylaya, koskoca fırtına esiyor da, o biçim rüzgar esiyor. Affedersin pislik kokusundan duramazsın orada. Sen ahıra bir tane koku hissetmiyorsun. Şu ahırda bir tane koku hissediyor musun?
Yok.
İşte bu.
Sindirim, sindirim, sindirim. O kadar rahat bunlar sindiriyor bu arpa hasılını. Kur'an-ı Kerim'i açıp önümüze koymadığımız sürece biz biz olamayız, insan olamayız. Ah, ufak da bir nostalji yapalım he. İnşallah. Bu benim hareket direğim. Çeşit çizmelerim biraz ağır ama olsun. Oh, iyi dönemedim. Güç yok kalmadı, çizmeleri de ağır. Yaş yetmiş, iş bitmemiş. Doğal besleme. Hadi boş. Hadi kızım. Hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Tamam uşağım, tamam uşağım, tamam. Sizleri sonra çıkarırım. Sizleri de çıkaracağım, tamam. Haydi. Haydi. Ne? Haydi. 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 Bir koşalım, hadi. Bir koşalım, haydi. Baboş. Haftada bir, iki e, gezmesi için, rahat etmesi için çıkarıyorum. Yoksa az bir gezdiğimi yetiyor bana. Aba nasıl? İyi, iyisin. Abam benim, abamdır. E, kanser hastasıdır. Allah'ım şifa verir ona inşallah. Çok üzülüyoruz ama iyi olacağız inşallah aba. Evet. on sekiz yaşından yetmiş yaşına kadar hep altmış iki altmış dört arası kilo. Ona çok dikkat ettim. Hadi koş, hadi, hadi. Bir şey bakayım babaya. Babaya bir şey bakayım. Gel baş, gel. Gel başına. Terledim çocuğum. Babası. Sen çok mu terledin çocuğum? Babanın canı. Bu sular hep böyle devamlı şey diyorum, onarıyorum. Heh. Buraya da bir çeşme koymuşum. Böyle şey. Heh. Oh. Ah, Allah'ım sana şükürler olsun.
Evet, doğru. Bu da bizim eğlencemiz böyle. Güneş başımıza geçmemesi için. Gelemez işte. Babanın yavrusu işte. Güneşten bu bizi korur.
Ha.
Şimdi ben size çiş batık denilen bir olay anlatayım. Bunu sizin sayenizde bütün dünyaya duyurmak istiyorum. Alt ıslatma çocuklarda e, çok görünen bir olay. Fakat e, benim bin dokuz yüz seksen yedi senesinde e, kızım daha kaç ufaktı. E, üç aylıkken, dört aylıkken altını ıslattığı zaman idrar o kadar asitli ki annesi derisini soyuyor. Yani biraz kalsa altına. Eskiden de böyle hazır bezleri yoktu. Muşamba, üzerine de bir bez ve o şekilde çocuklarımı büyütüyorduk. Bir gün e, okuldan eve geldim. Baktım çocuk kızım ağlıyor. Niye ağlıyor? İşte altı ya, ıslattı da yandı da derisini annesi kopararak alınca içim parçalandı. O anda hemen evin kapısında zil vardı, böyle kapı zili. Bu pille çalışır. Yani bir zararı yoktur. Hemen onu kopardım. <clears throat> Oradan aldım. Buldum buldum diye Arşimet gibi kocaman bir sevinçle ne ettim? Kapı zilini elime aldım. Ben bunu ne ettim? Bir selpak kağıt mendil aldım. Kablonun uçlarını açıyorum bir pili şeyin. Bir uç şeyine koyuyorum. Kapatıyorum. Diğer kabloyu da onun yanına koyuyorum. Ee, parmaklarımda. Kapatıyorum. Bunları şimdi birbirine ne ediyorum? Sarıyorum. Sardım. Uçmasın diye de ne ediyorum? Buna bir bantla sabitliyorum. Tamam, bu burada kaldı. Bunu da çocuğumuzun ara bezine yine bir bantla yapıştırıyoruz. Ve burada altına bununla annesi bezliyor. Bezledikten sonra çocuk altını ıslattığı zaman bunu idrar kabul edin. Altını ıslattığı zaman bakın Bezini değişiyor ve çocuk altını ıslatmaktan kurtarıyor. Eğer çok ufaksa çocuk uçmasın diye kabloyu uzun yapar, odadan alır onu. Veyahut da şimdi teknoloji elektroniktir, yani uzaktan kumandalıdır. Uzaktan kumandalı şeyler yapar. Ondan da bu işi ne eder? Yapar. Asıl mesele beş yaşından sonra eğer çocuk altını ıslatıyorsa sıkıntı var demektir. Mutlaka önlem alınması lazım. Islatıyor, devam ediyor. on iki, on üç, on dört yaşında, on beş değilse. Türk ekonomisinde bir zararını düşünün. Ev halkına eziyetini düşünün. Asıl tehlike bin dokuz yüz doksan beş yılından günümüze kadar altı yüzün üzerinde çocukları olmayan insanlara, erkeklere bilhassa şunu sordum. Erkeklere sordum hep. Veya tüp bebek tedavisi gören insanların hepsine sordum. Sen küçükken altı yaşından sonra altını ıslattın. Evet dedi. Bakın kısır kalan insanların hemen hemen hepsi altını ıslatanlara çıktı. Değerli arkadaşlar, benim şiddetli tavsiyem şu. Her insanın bir motor olmalı. Motor kullanmalı. Kısacık ömürde tüm zaman sana kalmalı. Motorsuz bir dünya düşünemiyorum. Çoluğunuza çocuğunuza mutlaka motor binmeyi öğretin. Bunu öğretirken önce ekipmanlarını alın. Kaportasını iyi yapın. Daha sonra usta bir sürücünün yanında eğitimini verin. Ondan sonra salıverin gitsin. Hiç kimsenin veremeyeceği eğitimi motor o çocuğa verir. Sağlam ve oturaklı bir karaktere sahip olur. Motorcular budur. Motorcu dostluğu hiçbir şeye benzemez. Benim dört tane çocuğum var. Hepsi motor biniyor. Hatta bir tanesi Türkiye'de bu gösteri gruplarına katılıyor motosiklet. O kadar üst seviyede. Bir de ben elli beş yıl dediğim gibi motorun üzerindeyim. Bu dağlar benden sorulur. AFAD'ın ve jandarmanın bulamadığı bir yerleri mutlaka gelirler, benden sorarlar. Onlara bilgileri ben veririm. Hatta ben taşırım, götürürüm, ederim. Dünyada ve Türkiye'de ne kadar motorcu arkadaş varsa hepsi beni e, Türkiye Rize'ye gelince bana uğrarlar. Kaliteli motorun tümü gelir ve burası motocross park alanıdır. Arkadaşlar burada toplanır, kahvaltımızı yaparız. Dağlar bizimdir. Yok böyle bir şey. Herkesin bir motor olmalı ve motorcu kalmalı. Parolamız bu.
Heh. Heh. Hoş. Arkadaşlar mümkün mertebe hiç konuşmamaya çalışın. Ses, sesten çok fazla etkileniyor. Onun için Bismillahirrahmanirrahim. Babaş. Öyle bet bet niye bağırıyorsun babaya? Çirkin şöyle misafirler geldi de ulan ses bile çıkarmıyor. Yaptığı numaraya bak. Evet, alıyorum. Tamam. Tamam kızım. Bir daha sonra sağ. Heh, sizin işiniz şey olsun diye. Heh. Babası. O kadar olsa içi. Ben vermiyorum ona bakma. <laughs> Bu işi batırdı. Bu işi batırdı. Ee, kuyruk salla, kuyruk salla, kuyruk salla. Kaldı iki üç gün daha, üç dört gün daha bak ne ya sütüne. altmış gün sonra daha yok buna.
Ya.
Bak bak bak.
O ucu anne memesi gibi değil mi?
İşte olay bu işte. Bu bu işi ortada. Olay bu işte. O tokat yine hak ediyorum ben şimdi. Böyle getireyim biraz. Bölüşelim onlara kardeş olsun.
Bir açıklama daha yapayım size arkadaşlar. Herkes getirisi nedir diye söylüyor. Bakın Rize'de şu anda Eylül ayından altıncı ayın sonuna geldik. Benim sütün kilosu elli lira. Dünya malına da hevesim olmadığı için artırmıyorum. Belirli bir makul fiyatla komşularıma herkes kaliteli ürün yesin diye uğraşıyor. elli liradan kabul et. Günde bir inek on kilo süt verirse, on kilo süt satarsa ne eder?
beş yüz.
Ayda benim dokuz hayvanım var böyle onca. on beş hayvanım var. Aylık masrafı on beş bin lira. Bir hayvanım kendine bakıyor. dokuz sekiz tane arkadaşına bakıyor. Bizim eve de bakıyor. Buradan bir yola çıkıyor. Bir hayvan.
Evet.
sekiz sekizi bana kalıyor. Ve bu işi e, mutlaka yapsınlar. Hayat çok kolay bu şekilde. Yol paran yok, kiran yok. Aklına ne, aklına ne geliyor? Her şeyi say. Ha ne olur? Bazı mevsimler geldiği zaman dinimizin gerekliliğini yerine getireceksin. Hepsi o yani. Şimdi arkadaşlar ben hayvanlarımı arpayı hasil yaparak hayvanlarıma veriyorum. Tam on bir yıl oldu. Hep beraber hasılın ne kadar kıymetli olduğunu size öğretmeye çalışacağım. Çünkü ben çok zor öğrendim onu. Hiçbir bilgi edinemiyordum. Ta Rusya, Sibirya'dan öğrendim onu. Ondan sonra öğrendiklerimi de bildiklerimi de bütün insanlara, tüm insanlara anlatmaya çalışıyorum. elli kilo arpayla çalışıyorum ben. Bu yirmi beşe kilo arpamı ne edim alıyorum. Böyle kendim hazırladım bir eski banyo şeyine, küvetine koyuyorum. Ya bu bir şov. Evet. Hem dua hem beddua kardeştir birbirine. Bunu üreten firma, üreten insan, ondan Allah razı olsun. Çok kaliteli ve temiz bir arpayı bize kadar ulaştırdı. Ulaştıranların hepsinden Rabbim razı olsun. on saat bu suda duracak. on saat zarfında iki veya üç kez suyunu boşaltıp tekrar dolduruyorum. on saatten sonra bu tamamen susuz duracak. Bunda hiç su akmayacak. beş altı saat arayla doldurup boşaltacaksın. Yani en fazla beş dakika suda duracak. otuz saate tamamlayacaksın. otuz saatten sonra bunu şurada hazırlamış olduğum, kendim hazırladığım bana uygun tavalara seriyorum. Bu tavaların üç özelliği var. bir. Şu kenar kalınlığı üç santim. iki. Şu kenar kalınlığı iki santim. Bir de yaz olduğu için bu kenar kalınlığı beş santim olan tavalarım var. Bu tavalar yaz kış değişiyor. Eğer yazın kalın serersem onu yanar bunlar. Hiçbir yakıt makıt bir şey kullanmazlar. Kokusu da yok zaten, hiçbir şey yok. Bu o kadar büyük nimet ki bir hesabını yapın. Başka bir şey demiyorum size. Korkunç bir bilgi bunlar.
Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz yer iki metreye üç metre. Yani şuradan şurası iki metre, buradan burası üç metre. Toplam altı metrekare. Ben bunun yarısını kullanıyorum. üç metrekareyi. Bu üç metrekare yerden şu anda dokuz hayvan bakıyorum. Buradan ben yirmi büyük baş hayvan çok rahat bir şekilde bakarım. üç metrekare yerden bahsediyorum ben size arkadaşlar. üç metrekare yerden ben yirmi büyük baş hayvan bakarım. Arkadaşlar yanlış duymadınız. elli dönüm arazi şu anda görüyorsunuz karşınızda. yirmi tane büyük baş hayvan. Her biri de yedi yüz elli kilonun üzerinde. Şimdi arkadaşlar benim şu tavam dört kilo kuru arpa alıyor bu tavam. dört beş gün sonra da bunu hayvanlarıma veriyorum gördüğünüz gibi. Ben bir hayvanıma bir kilo kuru arpayı hasıl yaparak veriyorum. Bakın hayvanın bir sabah kahvaltısı bir kilo kuru arpanın karşılığı hasıldır. dört büyük baş hayvanımın sabah kahvaltısıdır. En son tüketim tarihi de sekiz gündür bunun. Kışın da on iki gün müddeti var. Bu alttaki kısım protein bölümü. Arpalar tamamen tüketilir hale gelmiştir. Eğer arpayı ben kuru olarak hayvana versem bu karbonhidrattır. Hayvan bundan ot istifadesi yapar. Hasıl yaparsam protein istifadesi yapar. Arpanın kendisi tamamen karbonhidrattır. İşlem yaparsa proteine dönüşür. Ve o hayvan kesinlikle hastalanmaz. on bir yıl boyunca bir hayvan hastalanmaz mı arkadaşlar? on bir yıl boyunca hayvan hep aynı kıvamda mı pisler? on bir yıl boyunca evin etrafında bir tane hayvan gübre kokusu olmaz mı? İşte hepsi bu. Bunun sayesinde Rabbim bu kadar büyük nimet vermiş. Bu minimal, anlatılır gibi değil. Düşün ya şu bir tava dört tane büyükbaş hayvanıma bakıyor ya. Tek başıma yirmi otuz büyükbaş hayvanı çok rahat bir şekilde bakarım. Şu anda dokuz tane bakıyorum. Evet. Şimdi bu makineyi arpaya doğramak için yaptım. Tam altı ayımı aldı bu. elliye yakın bozdum yaptım onu. Sonunda başardım. İşim yüz ise bire düştü veya ikiye düştü. Ne ediyorum? Bu yaptığım bu makineyle takıyorum. Ondan sonra hasılımı alıyorum. Tabii bu daha taze olduğu için biraz dağıldı. Yoksa kağıt rulo halinde alırım bunları.
Evet, şu anda bu malzemem daha önceden dokuz tane olduğu için dokuz hayvanımın yemiydi. Şu anda yediye düştü. yedi hayvanımın yemi. Yani sekizde dokuza kadar da bu hayvana bu yemler verilir. Hayvan başı iki kilo saman katacağım bunu. Herhangi bir saman. Ben en ucuzunu, pahalısına o kadar para veremeyiz. Örneğin burada beş altı kilo var. Bir miktar da şuradan koyayım onu. Tamam. Hayvan başı bir çorba kaşığı gelecek şekilde mercimek büyüklüğünde şu tuzdan koyacağız onu. Koysanız iyi olur. Sabahleyin hayvana yem verilir, bir de akşam. Artı günde bir defa, sabah veya akşam fark etmez, bir günde bir defa bir çorba kaşığı dolusu mermer tozu hayvanlara vermek lazım. Bunun yanında kepek, en kalın kepekten. İnce kepek olursa hayvanın bağırsaklarına zarar verir. Kalın kepek vereceğiz ki hayvanın, tabi bunun makinesi var. Makinesini yaptığım halde ben de e, sağlıklı olayım diye makineyi de kaldırdım, dışarı bıraktım. Bunu ne ediyorum? Elimle şöyle karıştırıyorum. Çok hoşuma gidiyor bunu karıştırmak böyle. on beş kilo burada samanımız var. bir kilo samana bir kilo su koyacağız. Hayvan başı iki kilo saman veriyoruz. Benim sekiz tane, dokuz tane hayvanım olduğu için yani on beş kilo de. on beş kilo saman var burada. on beş kilo samana ne ediyorum? on beş kilo su koyuyorum. Harc yapıyorum hani, inşaat harcı gibi. bir kiloya bir kilo. Onca ileri doğru atıyorum onu. Şu anda hayvanlarımın yemi hazır. Şuradan şu kapağı açıyorum. Bunu akşam verecek ama şimdi vereyim, yesinler. Tamam.
Hayalhanem hakkında görüşleriniz nelerdir?
Sizin kitapların tümü set olarak bende üstte duruyor kütüphanemde. Devam bakarım, şey ederim. Aşırı seviyorum. Vermek istemeseydi istemek vermezdi. Bu çok önemli. Said Nursi Hazretleri çok önemli. Onun mananın derinine indiği ona iş bitiyor. Rabbine öyle kavuşursun sen. Çok önemli manalar saklıdır. Günlerce düşünsen, yorulmasan her yere çıkar o. Onun için çalışmalarınızı e, yüksek başarılar diliyorum. Gurur duyuyorum bu çalışmalarınızda. Rabbim hayırda yarışanlardan eylesin.
Evet.